Şimdi diyelim ki senin hayatını beraber yaşadığın kişi, eşin diyelim, senden bir şey istemiyor. Mesela senden ne istemiyor? Diyelim ki sen yemek yerken böyle şapur şupur böyle yiyorsun böyle. Seni onu yapmanı istemiyor. Sen onu yaptığın zaman ne olur? Belki o hoşuna gitmez. Aranızdaki o sevgi bağına engel olursun. Seni hoş görmeyebilir. Seni hoş görmesine engel olur. Hiç senin sevdiğinin seni hoş görmemesi seni mutlu eder mi? Etmez değil mi? Ne istersin sen? Sevdiğinin seni güzel görmesini, tatlı görmesini, şirin görmesini. Öyle değil mi? Sevdiğinin, sevdiğin tarafından güzel görünmek seni mutlu etmez mi? Peki Allah'ın seni güzel görmesini niye istemiyorsun? Allah'ın hatırı yok mu? Allah'ın hatırı da haram ve helallerle olur. Allah'ın seni sevmesi veya seni sevmemesi haram ve helallerle olur. Ben maddi bir varlıktan bahsetmiyorum ki. Ben maddi olmayan bir varlıktan bahsediyorum. Hiçbir şeyi kuşatamadığı, her şeyi kuşatan bir varlıktan bahsediyorum. Onu ancak sen bu şekilde iletişim kurabilirsin, onun sevgisini kazanabilirsin. Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu Allah'ın helallerine ve haramlarına sadık olmakla olur.